Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Ben de acilen sağlam namlı bir dövüşçü arıyordum.
E, harika o zaman ya. Kafkas'tan namlı dövüşçüm var ya bu coğrafyada.
Bizim Selami'yi bilirsiniz. Bir maç ayarlarız. Büyük sükse olur.
Camgöz Selami mi?
Aynen.
Abicim, adam karma dövüş şampiyonu. Psikopatın önde gideni. Kafesten çıkmıyor ki zaten. Hayır, Kafkas biraz ara verdi şimdi yani. Sen bizi ilk maçtan harcamaya mı çalışıyorsun?
Camgöz Kafkas'ın tam dengi. Final gibi maç olur. Hem alacağı ücret de final şeklinde olacak.
Biz bunu biraz kendi içimizde bir düşünelim.
Kaç para?
Normalde on on beş arası kardeşim ama Kafkas kardeşim gelmiş. Senin için yirmi bin kemiksiz.
Anlaştık.
Kafkas'ım biz bunu bir düşün...
Ne zaman?
Vallahi bu akşam yapalım hemen. Camgöz'ün maçı vardı. Rakibi geri çekildi, iptal edildi. Karşısına da adam koymam lazım.
E, süper zamanlama o zaman ya. Ha?
Kado, senin kafan mı bozuk, saatin mi yanlış?
Niye la?
Bu akşam diyor. Bu akşam diyor.
Oğlum ben acil paraya ihtiyacı var diye söylüyorum.
Ne zaman alırım?
Maçtan sonra tiko sayarım eline.
Güzel.
İyi. E, anlaştık o zaman. Ha? Harika. Hadi biz müsaade isteyelim. Hadi abi. Haydi haydi. Geç. Abi. Görüşürüz. Görüşürüz. Yalnız var ya süper olacak süper. Parası da iyi. Sen buradan bir tutturdun mu var ya paraya para demezsin.
Bak tek maç. Başka yok.
Nasıl? Lan! Lan!
Sen bizi tezgaha mı getiriyorsun lan ha?
Sakin ol.
Ne tezgahı lan? Adamın paraya ihtiyacı var. Sen hayırdır? Ayıptır lan ayıptır.
Lan neyin ayıbı lan? Tez, tezgaha getiriyor, görmüyor musun?
Zafer bir sakin. Bir sakin ol. Bir sakin olun. Tezgah falan yok. Ben istedim ben. Bir sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım? Adamları görmedin mi sen? Zebani gibi adamlar. Senin gibi bir şampiyon onlara yem mi edeyim?
Oğlumu benden koparacaklar. Bu paraya ihtiyacım var. Niye anlamıyorsun Zafer?
Ulan oğlunun da sana ihtiyacı var be. Yedi yıldır tek bir maç yaptın mı? Yapmadın. Tek bir yumruk attın mı? Atmadın. Ulan o kafese girersen seni öldürürler be.
Asıl oğlumu benden koparırlar söylüyorum. Anlıyor musun? Bu maça çıkacağım.
Ulan Kato. Ha! Eğer benim kardeşime o kafeste bir şey olursa var ya, seni o kafese gömerim. Gömerim. Gömerim.